Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Yine sizinle buluştuk arkadaşlar, çok şükür. Kanalım Tarih ve Devletler kanalı, YouTube kanalıma herkes hoş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ki erken
Eğlence hayatına dalmıştı.
dönem olan devletleri anlatmıştım hatırlarsanız daha önceki videolarımda. Babilleri anlatmıştım en son olarak ve şimdi bu Babillerden sonra bir devlet var. Med İmparatorluğu'nu anlatacağız inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar Med İmparatorluğu kuruluş 678 arkadaşlar. Milattan önce. Yıkılış da milattan sonra 549 Deioces kurmuştur arkadaşlar. 678 yılında Med İmparatorluğu'nu arkadaşlar. Ve 6 kabileyi birleştirip bu Med İmparatorluğu'nu kurmuştur. Ama kurmadan önce Asurlar Med İmparatorluğu tabii ki 1000 yıllık Asur İmparatorluğu'na son vermiştir arkadaşlar. Ve böylece Med İmparatorluğu kurulmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Med İmparatorluğu'nun 4 tane kralı olmuştur arkadaşlar. Kurucu az önce söylediğim gibi Deioces, Flortis, Cyaxares, Astyages, o da son kraldır Astyages. 4 tane kralı olmuştur arkadaşlar. Ve 130 yıllık bir saltanatı olmuştur Med İmparatorluğu'nun, ama Yunanca'da Medya olarak geçer arkadaşlar. Daha önce geçmiş yıllarda Arami halkı olarak Med İmparatorluğu bilinir arkadaşlar. Arkadaşlar Med İmparatorluğu Türkiye'nin doğusu ve İran'da kurulmuş bir ülkedir. Tabii ki de başkenti Ekbatana'dır arkadaşlar. Med İmparatorluğu arkadaşlar kurulduktan sonra öncelikle Lidyalılarla bir savaşları olmuştur, bir çekişmeleri olmuştur. Ve bu Lidyalılarla savaşırken ilginçtir arkadaşlar. Bu ülkeyle savaştıkları vakit bir güneş tutulması olmuştur. Bu güneş tutulmasından sonra bu Zerdüştlük dine tapan bir milleti Medya halkı arkadaşlar ve Sonra bu Lidyalılarla olan savaşlarına son vermişler ve kız alıp vermişler aralarında. Çünkü onların inancına göre tanrıların onları cezalandırdığını düşünmüşler ve bu Lidyalılarla bir daha da arkadaşlar savaşmamışlar arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar İskitlerle savaşmışlar. İskitler işgal etmişler burayı ama İskitler şöyle diyelim kısa bir süre işgal etmişler ve bazı türlü oyunlarla şey yapmışlar arkadaşlar. Bu İskitleri de püskürtmüşler. Flortis zamanına denk geliyor arkadaşlar bu da. Zaten 130 yıllık bir saltanatı vardı bu Medya devletinin. Arkadaşlar Medya devletinin şöyle köküne gelirsek arkadaşlar, ünlü tarihçilerden Herodot Pers hanedanından ayrı bir millet olarak nitelendirmiştir ve bugünkü kazılarda Kürtçe ve Medçe yazılara rastlanmıştır ve bu 4. yüzyılda bu yaşayan en büyük tarihçilerden biri Herodot, Kürtlerin ataları olarak dillendirmiştir ve birçok tarihçi de bunu söylemiştir arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu Kürt kökenli kardeşlerimizin atalarıdır arkadaşlar. Tabi bazı tartışmalarda aksini de iddia edenler olabiliyor ama bunun yüksek bir ihtimal Med devletinin Kürt olduğudur arkadaşlar. Ama yine ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde. Bu Flortis zamanından sonra Siyeksera zamanına geçilmiştir. Burada da ülke kalkınmıştır, yükselmiştir arkadaşlar. Savaşlara girilmiştir ve tabii ki son hükümdar Astyages zamanına gelinmiştir arkadaşlar. Burada da çok yani bu son hükümdar zamanı, lakin şöyle diyelim, Astyages rüyasında arkadaşlar torunun onu tahttan indireceğini görüyor ve o da arkadaşlar bir müddet sonra kızını Pers hanedanlarıyla evlendiriyor. Çok böyle önemli görünmeyen bir hanedan olarak görünüyordu o zaman Pers hanedanları arkadaşlar. Bu Pers hanedanlarıyla evlendiriyor. Ama işte yine bir rüya daha görüyor. Torunu olduktan sonra bu doğacak ikinci Kiros'un onu tahttan indirdiği görülüyor. Tabii ki arkadaşlar <clears throat> bu da Son hükümdar Astyages'i endişeye sürüklüyor ve torunu öldürmek istiyor ve komutanına veriyor torununu öldürmesi için, ama komutanı bunu yapmıyor. Bir çobana veriyor ve o çoban da öldürmüyor ikinci Astyages'ten sonra başa geçecek hükümdarı ikinci Kiryos'u arkadaşlar. Ve korktuğu başına geliyor ve bu büyüyor ve yine hanedanın karşısına çıkıyor arkadaşlar. Ne hikmettir ki arkadaşlar öldürmüyor bu son hükümdar torununu, geri gönderiyor arkadaşlar kızına ve daha sonra işte bir devlet kuruyor ikinci Kiryos. Çünkü babası Pers'tir, annesi Med'tir ama işte arkadaşlar şöyle bir durum var. Hanedana karşı çıkıyor ve bir isyan başlatıyor ikinci Kiryos. Bu ikinci Kiryos'un isyanından sonra 3 savaş oluyor arkadaşlar aralarında. Bu 3 savaşlarda Astyages yenik düşüyor ve artık arkadaşlar son hükümdar Astyages'in Med İmparatorluğu yıkılıyor milattan önce 589 yılında 130 yıllık hükümdarlık sona eriyor ama torunu dedesine bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bu da Med devletinde, Med halkında hoşgörüyle karşılanıyor ve Medya, bir deyişle Medya, diğer deyişle Med İmparatorluğu arkadaşlar yıkılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Lidyalılarla olan bir savaşı var. Konuyu toplarsak arkadaşlar. Bugün gerçekten de ben araştırmalara mı bakıyorum? Gerçekten bugünkü Kürtlerin ataları olması muhtemel, çok yüksek bir ihtimal. Çünkü araştırmalarıma göre şu anki Medler şu anki Kürtlerin kültürleriyle çok uyumlu bir şekilde görünüyorlar arkadaşlar. Zaten diğer tarihçiler de bunu zaten kazılarda belgelemişler, göstermişler arkadaşlar. Ve bu devlette tarihin arka sayfalarına yerini alıyor arkadaşlar. Tabii ki yıktıkları Asur devleti gibi onlar da yıkılıyorlar arkadaşlar ve tabii ki Ahameniş İmparatorluğu kuruluyor. Med İmparatorluğu'ndan sonra zaten onlardan sonra Pers İmparatorluğu gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evet, bugünkü bu imparatorluğu da kısa tuttuk. Med İmparatorluğu'nu konusunu anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Kanalımız Tarih ve Devletler kanalına arkadaşlar abone olursanız, bildirimleri açarsanız, yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Herkese ben iyi günler diliyorum.